Değerli veliler, sevgili öğrenciler. Elit Akademi Kursu bir öğretmen kuruluşu olup, öğrenciyi sistemin merkezine alan bir eğitim kurumudur. Kurumumuz modern bir yapıya sahiptir. Öğretmen kadromuz alanında deneyimli, sistemi bilen, donanımlı uzman öğretmenlerden oluşur. Öğretmenlerimiz birebir soru çözümlerinde öğrencilerimizi geliştirmeyi temel amaç edinmiştir. Bu amaçla kalemini defterini getir, gerisini bize bırak sloganıyla sizlere güven vermeye devam ediyoruz. Rehber öğretmenlerimiz tarafından haftalık yapılan koçluk sistemi sayesinde kitap kontrolü yapılarak öğrencilerimizin başarılarına ve mutluluklarına ortak olduk. Kamp etüt çalışmalarımız kamera sistemi ve öğretmenler tarafından denetlenerek öğrencimize disiplinli ve huzurlu bir çalışma ortamı hazırlıyoruz. Yapay zeka takip sistemi ile öğrencilerimizin tüm gelişim süreçleri tek bir platform üzerinden kolaylıkla takip edilerek velilerimize öğrencilerimizin devamsızlıkları, sınav sonuçları anlık olarak iletilmektedir. Öğrencilerimizin hem dinlenebileceği hem de yeme içme ihtiyaçlarını karşılayabileceği hijyenik bir kantin ortamımız bulunmaktadır. Kurumumuz eğitim öğretim dönemi başlamadan yayın taraması yaparak müfredata uygun, kaliteli yayınları seçer ve bu kaynaklar öğrencilerimize verilir. Bizi farklı kılan en önemli özelliklerimizden biri de haftalık yapılan kurum denemelerimizin farklı yayın evlerinden oluşmasıdır. Zengin bir soru havuzuyla buluşan öğrencilerimiz bu sistemle başarılarına başarı katacaktır. Öğrencilerimiz için üstün emek veren sevgili öğretmenlerimize, bizi başarılarıyla gururlandırarak her an kendimizi yenilememize vesile olan değerli öğrencilerimize, bize güvenip evlatlarını emanet eden çok değerli velilerimize sonsuz teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.